Ahşap yapı tasarımı eğitimimiz böyle görmüş olduğunuz gibi S A P iki bin programı üzerinden ilerleyen bir eğitim. Burada modellememizi yaparken ne yapıyoruz? Ciddi anlamda detaylı çalışmalar yapıyoruz. Özellikle kesitleri en doğru şekilde tanımlama kaygısı içerisinde oluyoruz ki burada elemanlarımız üzerine gelen yükleri doğru bir şekilde tespit edip bu elemanların gerilme hesaplarını gerçekçi bir şekilde yapabilelim. Temel yaklaşımı yük kombinasyonlarımız yine yeni yönetmeliğe, yürürlükteki yeni yönetmeliğe göre bakın görmüş olduğunuz, eklemiş olduğumuz e, yük kombinasyonlarıdır. Böyle bir e, çalışma S A P iki bin üzerinden gerçekleştiriliyor. Şöyle dokümanlara geldiğimiz zaman size eğitimi almış olduğunuzda iletecek olduğumuz doküman bakın şu dokümandır. D V G'sinden bütün Excel hesaplarını, örneğin bakın ahşap yapı hesaplarımız diyelim bir tanesi en çok kullandığımız kesit tahkiklerimiz, çivi tahkiklerimiz, vida tahkiklerimiz, bulon tahkiklerimiz hepsini sizlere ne yapıyoruz? İletiyoruz. Eğitimde de bunlara detaylı bir şekilde değiniyoruz. S A P iki bin dosyası zaten var. Kullanmış olunan yeni yönetmelik Eurocode beş. Burada üç farklı yönetmeliği anlatıyoruz. Ee, sonrasında içerikteki videolardan bahsedelim ve tanıtımı bitirelim. Şimdi eğitimi almış olduğunuz e, süre zarfında on yedi adet ders sizlere tanımlanacaktır. Bu on yedi adet dersi siz kademe kademe izleyebiliyorsunuz. Biz bunları iletmiş olduğumuz dokümanların içerisindeki linklerle sizlere ulaştırıyoruz. E, ders bir Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği, Yönetmeliği iki bin on sekizin ahşap yapılarla alakalı olan kısmını anlatmış olduğumuz derstir. Böyle aşamalı bir şekilde madde madde yönetmelikte ne var ne yok bunu güzel bir şekilde sizlere ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Ders iki programımızın arayüz tanıtımı. Bu zaten S A P iki bine e, hakim olan kişilerin ciddi anlamda bildiği bir arayüzdür. E, tabi bilmeyen insanlar için önden yine bir gösteriyoruz. E, burada bakın ahşap malzemeleri üç eksende e, farklı mukavemet parametresine sahip malzeme olduğu için bakın burada e, özel bir şekilde ne yapıyoruz? Malzeme tanımı yapmanız gerekiyor. Bunu bu şekilde gerçekleştiriyoruz ders üçte. Ders dörtte kesit tanımlarımız ve modelleme kısmına geçmiş e, oluyoruz. Bakın böyle aşama aşama gösteriyoruz. Yine ders beş, ders altı aşamalı analiz olacak. Şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Biraz modelleyip analiz ediyoruz ki modellememiz doğru bir şekilde olmuş mu? Bir hata, bir sıkıntı var mı? Aşamalı bir şekilde bunu e, gösteriyoruz.
Ders yedi, ders sekiz, ders dokuz bu mantıkla ilerliyor. Ders onda yine modelleme e, ve modellediğimiz kesitin yapının bir analizi oluyor. Aslında bunlar model analizi. Yapıdaki elemanların doğru davranış sergileyip sergilemediğini görmüş olduğumuz dersler. E, ders on bir yük tipleri, yük kasası, yük kombinasyonu gibi parametrelerin programa tanıtılmasıyla alakalı e, olan dersimizdir. Bakın yeni yönetmelikteki kombinasyonları gelip buraya ne yapıyoruz? Etki ettirtiyoruz. Aynı zamanda bunu T B D iki bin on sekize entegre ediyoruz. Çünkü deprem parametrelerinde ne yapıyoruz? E, gelip diğer yönetmelikle, e, ahşap yönetmeliğiyle birleştiriyoruz. Çünkü düşey deprem etkileri ve yanal deprem etkilerini burada etki ettirmemiz gerekiyor. E, yük hesaplarını yapmış olduğumuz on ikinci dersimiz. Bakın burada yapıya yüklemelerimizi ne yapıyoruz? Yapmaya başlıyoruz artık. E, ders on üç yine aynı şekilde aynı başlık altında bir derstir. Kar yükü burada bakın deprem yükü gibi parametrelerimiz. Analiz ve yorumlama e, noktasında ders on dörte geliyoruz. Analizlerimizi burada mühendislik bakış açısına göre ne yapıyoruz bakın? Yorumluyoruz. Burada eşleştirme durumlarımızı, deprem eşleştirmelerimizi gerçekleştiriyoruz. E, kapasite tahkiklerine bakın arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Eleman bazlı iki farklı yönetmeliğe göre S A P iki binden almış olduğumuz yüklerle ne yapıyoruz? E, buradaki gerilmeden kuvvete geçip kuvvetler arası bir kontrol mekanizması oluşturuyoruz. E, birleşimlerle alakalı kısım burada vida mı var, çivi mi var? Buradaki birleşim tipine göre hesaplamalarımızı gösteriyoruz. Ve bir adet de burada son derste statik raporun hazırlandığı bir ders mevcuttur. E, eğitim statik analiz üzerine bir eğitimdir. E, farklı bir eğitim altında ahşap yapıların e, modellemesi ve birleşimi e, ne göstermiş olduğumuz bir eğitim planımız da var. O ilerleyen süreçlerde belki de çok kısa bir süre içerisinde yoğunluk durumumuza göre yayınlayacağımız bir eğitimdir ama bu eğitimimiz statik analiz üzerine kurulu bir eğitimdir. Eğitimden, iletişim adreslerimizden, LinkedIn üzerinden bizlerle iletişime geçip eğitimi edinebilirsiniz. Tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.